Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi, aynı zamanda fakülte dekanı Profesör Doktor Kenan Demirci koordinatörlüğünde hazırlanan TÜBİTAK bin bir Çaba Projesi kapsamında oluşturulan Sürdürülebilirlik Atölyesi'nde çalışmalar devam ediyor.
Projemiz bir TÜBİTAK projesi. bin bir dediğimiz TÜBİTAK'ın aslında belki de hani bir amiral gemisi olarak görülen büyük projelerinden bir tanesi.
TÜBİTAK destekli yüz yirmi üç K altı yüz doksan altı sürdürülebilir çevresel davranışın geliştirilmesinde sürdürülebilirlik iletişiminin rolünün artırılması kapsamında üniversite öğrencilerine yönelik örnek bir topluluk temsili sosyal pazarlama modeli geliştirilmesi adlı projesi meyvelerini vermeye başladı.
Son yıllarda özellikle çevre kirliliği, işte çevrenin kirlenmesi ama çevrenin kirlenmesiyle birlikte diğer sorunların da hızla artması dünya için çok önemli bir problem, ülkemiz için çok önemli bir problem. Şimdi biz projemizde şöyle bir düşünceyle yola çıktık. Özellikle çevrenin korunması konusunda gençler hem çok daha uzun bir hayat yaşayacakları için ama aynı zamanda da duyarlılık ve dinamizmlerinden dolayı çok önemli bir potansiyel paydaşı oluşturuyor aslında.
Profesör Demirci projenin detaylarını Fırat Haber'e anlattı.
Proje geliştirdik. Dedik ki üniversite öğrencisi gençleri, özellikle bu konudaki bilgi ve duyarlılıkların, duyarlılıklarından dolayı da iletişim fakültesi öğrencisi gençleri bir proje çatısı altında buluşturalım. Çevrenin korunması konusunda, işte sürdürülebilir bir dünyanın yaratılması konusunda neler yapabiliriz? Ortak fikirler geliştirelim, ortak uygulamalar yapalım. Aynı zamanda da öğrenci arkadaşlarımızın çevrelerindeki diğer üniversite öğrencilerine ve ailelerine de bu konuda bir bilinçlendirme çabasına girelim.
Ankara, Dicle, Trabzon, Samsun on dokuz Mayıs ve Fırat Üniversitesi ortaklığında yürütülen projeyle amaçlarının çevreye duyarlı çalışmalar yapmak olduğunu dile getiren Profesör Demirci, aynı zamanda bunu kamuoyuyla paylaşmak istediklerini ifade etti.
Projemiz aslında üniversite içerisinde geniş kapsamlı projelerden bir tanesi. Şimdi biz Fırat Üniversitesi Koordinatörlüğü'nde bu üniversiteyi, bu projeyi gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında Ankara Üniversitesi paydaşımız olarak projede yer alıyor. Gene bizim komşu üniversitemiz Dicle Üniversitesi burada paydaşımız. Karadeniz'den on dokuz Mayıs ve Trabzon Üniversiteleri gene projemizde paydaşımız olarak bizle birlikte bu faaliyetleri yürütüyorlar. beş üniversitede bu faaliyetlerimizi nasıl yapıyoruz? Sürdürülebilirlik atölyeleri dediğimiz atölyeler aracılığıyla aslında hem çevreye duyarlı çalışmalar yapmak istiyoruz. Aynı zamanda da bunu kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bu kapsamda da sosyal medya paylaşımlarımız var, web sitemiz var. Gene yüz yüze e, anlattığımız, insanlarla bir araya geldiğimiz çalışmalarımız var. Zaman zaman işte ilkokullardan tutun, işte başka tür kurumlara kadar gidip işte deneyimlerimizi, bilgilerimizi paylaştığımız bir proje bu.
Projenin önemine değinen Profesör Demirci, Fırat Üniversitesi Rektörlüğü'nün projeye verdiği desteğe de dikkat çekti.
Çevre bugün aslında hepimizin temel duyarlılığı, temel meselesi. Yani sokakta komşularımla, işte tanıdığım insanlarla konuştuğumda da herkes iklim değişiminden yakınıyor. İşte zaman zaman suyun kıtlığından yakınıyor, işte sıcakların çok artmasından yakınıyor. Tarım ürünleri, tarımla uğraşan insanlar buradaki değişimlerden çok yakınıyor. E, o bakımdan hepimiz için aslında ortak bir duyarlılık meselesi bu. E, biliyorsunuz Fırat Üniversitesi de bu konuda çok önemli çabaları olan bir üniversite. E, biliyorsunuz bizim kampüsümüz Yeşil Kampüs konusunda Türkiye'de sayılı üniversitelerden bir tanesi. Gene enerji duyarlılığı ve verimliliği konusunda işte rektörlük kampüsümüzün Enerji Bakanlığı'ndan, işte diğer kurumlardan aldığı ödüller var. O bakımdan aslında biz Fırat Üniversitesi'nin burada yaratmış olduğu bir deneyimden de istifade ederek aslında biraz daha bunu belki katkılarımızı gerçekleştirmek istediğimiz bir proje bu.
Profesör Demirci, sosyal bilimler alanında hazırlanan projenin çevreye duyarlılığı noktasına da işaret etti.
Sosyal bilimlerde en yüksek bütçeli projelerden bir tanesiydi. Yani bin birin en üst limitiyle almayı başardık projemizi. Çünkü bu da aslında TÜBİTAK'ın da, yani bütün kurumlarında çevreye duyarlılığını da aslında gösteriyor. Yani Türkiye'de gerçekten hem biz öğrenci arkadaşlarımızda da bunu gördük. Yani çevreye duyarlılık çok önemli noktalara gelmiş durumda. Ama burada şöyle bir eksiklik olabiliyor. Eyleme geçme, harekete geçme de belki bir eksiklik olabiliyor. Ee, burada biz bir aslında yola çıktık. Hem bu anlamda sosyal bilimler alanında üniversitemizin bir projelendirme konusunda e, akademik anlamda bir destek olduğumuza inanıyoruz. Ama aynı zamanda da öğrenci arkadaşlarımızı bu konuda yönlendirme konusunda da önemli bir proje olduğuna inanıyorum projemizin.
Profesör Demirci'nin öğrencilere önemli tavsiyeleri de oldu.
Her zaman öğrencilerimize söylediğimiz şu, yani bugün dünyada etkili insan olmak zorundayız birey olarak. Ama aynı zamanda da etkili bir toplum olmak zorundayız. Yani bunu derken şunu söylemek istiyorum. Siz bireysel hayatınızda iletişimi eğer doğru kullanırsanız etkili bir birey olmanız mümkün. Biz hem öğrencilerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz ama çevremize de her zaman bunu aktarmaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda da birey olarak güçlendiğinizde etkili bir toplum olarak da e, bunu gerçekleştirebilmeniz lazım. Çünkü biliyorsunuz yani Türkiye Cumhuriyeti ne kadar güçlenirse, e, ne kadar büyürse hepimiz birey olarak aslında bireysel etkimizi de burada arttırmış olacağız. O bakımdan iletişimin burada anahtar bir rolü olduğuna ben inanıyorum. Yani bütün iletişim fakültelerinde olduğuna inanıyorum. E, o bakımdan dediğim gibi yani etkili birey, etkili toplum. Ve bunun temelinde de iletişim olduğuna inanıyorum. Bizim temel gayemizde aslında fakültemizde, verdiğimiz eğitimde, yaptığımız etkinliklerde de temel mantığımız budur her zaman.
Şu an sürdürülebilirlik atölyesindeyiz ve ekibimiz bizler için bir etkinlik yapacak efendim. Ramazan ayına özel yine sıfır atık mantığını evlere yansıtma noktasında özellikle israfın e, sonlandırılması, israfın azaltılması noktasında önemli bir çalışma. E, bakalım onlar bizim için neler yapacaklar.
Evlerden getirilen atıklar sürdürülebilirlik atölyesinde kompost hale dönüştürülerek doğaya faydalı hale getirildi.